İşlemleri geri alma ve tekrarlama. Bu yeni bir özellik. Yani genelde standart olan geri alma ve yeniden yapma var. Ama burada bir de tekrarla geliyor. Kelime işlemci programında yazmış olduğumuz bir işlemi geri almak için izlenecek üç yol vardır. Birincisi, standart, standart araç çubuğundan geri al butonuna tıklamak. Evet. En son yapılan işlemi ne yapar? Geri alır. En son bu yapıştırma işlemi yapmıştık. Şu anda geri aldı. Birincisi neymiş? Düzen menüsünden geri al. Standart araç çubuğu üzerinden tekrar ne yapabiliriz? Geri alabiliriz. Evet, kopyaladıklarımız tekrar gidiyor. Diğer özellik neymiş? C T R L Z tuşlarına basılı tutarak, eğer C T R L tuşuna sürekli basılı tutarken bir kez Z tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi hepsi geri gitmiş oldu. İleri tuşu aynı bunun da farklı hali diyebiliriz. Bunları tekrar kaybettiklerimizi ileri hale getirmek için birincisi düzen menüsünden yeniden yap. C T R L Y. Birincisi burada. İkincisi standart araç çubuğu üzerinden ileri. Üçüncüsü C T R L sürekli tuşuna basılı tutarken bir kez Y tuşuna basmaktır. Yazdığımız bir kelime tekrarla düğmesiyle kopyalama ve yapıştırma işlemlerini birlikte yapabilmektedir. Örnek vermek gerekirse yazılan en son kelime hafızaya alınır. Aynı kelimeyi tekrar yazabilmek için iki yol vardır. Klavyeden Kontrol Shift Y tuşuna basmak ya düzen menüsünden tekrarla alt menüsüne tıklamak. Bu farklı bir özellik. Bu genelde ofislerde bulunmayan bir özellik. Bunun üzerinde duralım. Bir kelime yazdık. Bir kelime yazdıktan sonra yazılan en son kelime hafızaya alınır. Düzen menüsünde gördüğünüz gibi tekrarla yazım Erkan. En son yazdığım yazı Erkan. Peki sonra başka bir kelime yazalım. Kocaman yazalım. Şu an en son yazdığımız kelime kocaman olduğu için bunu buraya almış oldu. Tekrarlaya bastığımız zaman gördüğümüz gibi aradaki boşluk bırakıp tekrar tekrarlaya arada boşluk bıraktığımız zaman fark ettiyseniz en son boşluğu almış oldu. Yani yap, yazılan en son karakter ya da Yazılan en son kelimeyi hafızaya alıyor. Erkan yazarsak tekrar ve bunu da kısa yol neymiş bunun? Ctrl Shift artı Y. Ctrl Shift artı Y tuşlarına bastığımız zaman gördüğünüz gibi en son yazılan kelimeler tekrarıyla ardışık bu şekilde yazılmakta. Sonrasında boşluk tuşuna basılı tutularak, basarak ya da istediğimiz gibi aradaki boşlukları ayarlayabiliriz.